Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ekranların ve dizilerin başarılı oyuncular sırasında olan ayrılmaz çiftlerden Tuğba ve Engin'den yepyeni paylaşımlar izlemek için sizleri ekran başına davet ediyorum. Eğer böyle paylaşımlarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Sevgili çiftlerin Tuğba ve Engin'in özel ve güzel aşk fotolarını bir araya toplayarak sizlere sunuyorum. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, böyle videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, mutlu kalın.